Ay ses. Yine odamın kapısının önünde size açtım. Hoş geldiniz. Bugün bugün okula gidiyorum yine. Final haftam başladı. Bu iki günlük bir vlog. Haftaki beş günlük bir vlog <laughs> olacak. Çünkü final haftam başladı. Bütlere kalmadan halletmeye çalışacağız. Ya da ben çıkayım evden. Geç kalacağım. Videoyu biraz geç açtım. Asansörde asansörde görüşürüz. Hadi bay. Ay size fit check yapmadım ya. Durun şurada yapayım. Telefonu. Size fit check. Ama göremezsiniz ki. İnsan var mı diye bakıyorum. Şu an ha. Fit check. Ay binelim külüstürümüzü. Hı. Öyle. Hiç çalışmadım. Soracak olursanız. Sınava hiç çalıştın mı diye soracak olursanız çalışmadım. Tabii ki de. Kim sınava çalışır ki? Sınavlar çalışmak için mi var sizce? Hayır, tabii ki de sınava çalışılmaz. Özellikle de üniversite <laughs> üniversitedeyseniz. Niye böyle çalıştın? Kapağım. Sıçacağım ya. Neyse okula gidiyorum. İki saat erken okulda olacağım. Sınav üçte ama ben birde okulda olacağım. Neden? Çünkü sınıf çok kalabalık oluyor ve iki sınıfa bölmüşler zaten. Herkes hayatsız gibi şafak operasyonu yapıyorlar ya okula. Şey yap, yer tutup kopya çekebilmek için. İnanabiliyor musunuz? Ben inanamıyorum. <laughs> Şahsen. Ya üçteki sınava niye sekizde gidersin ki? Yer tutmak için sırf. Neyse. Ben gideyim okuluma. Müzik açacağım şimdi. Şebodin. Ay indirmemişim onu. Hallederiz. Neyse görüşürüz. Kapattı ekleyin. Park ettim. Arabamı. Şimdi gidiyorum okula. Benim gideceğim sınıfta sınav varmış. O yüzden yer tutamayacağım. Ben çok erken geldim kısaca. Üzdü. Ay bu nasıl sıcak? Öyle yani.
Şey hani bundan alınmaz ya.
Dur. Hı.
Ne söyleyeyim ya?
Bir şey söyle.
Sınava gireceğiz. <laughs> Bu kadar.
Of. Sesli. Dur şimdi poz ver.
Tamam. Çıktım sınavdan. <laughs> Sonunda okuldan çıktım ya. Nefret ediyorum okuldan ya. Nedipol'lü insanlar bu videoyu izlemesin. Çıktım. Bomba kopya çektim. Bomba da çekmedim ama Enes yanımdaydı diye. Zaten bilerek <laughs> Enes'i yanıma oturttum. Kopya çekeceğim diye. Sağ olsun da bomba kopyalar verdi. Aldık mı yüz? İnşallah. Yarın da sınavım var. Şimdi Ankamall'e gidiyorum. Kendime Formula bir Legosu alacağım. Küçük olanlardan. İnşallah kırmızı Ferrari bulmak için uygulama indirdim yani. O kadar. Bir gideyim. Canım arkadaşım Faruk. Bu videoyu izliyorsan kesin izlemiyorsun. Videolarımı izlemiyor çünkü. Bir de en yakın arkadaşım var. Ay konuşamıyorum. En yakın arkadaşlarımdan biri olacak. İşte. Neyse. Öyle. Ben Ankamall'e gidiyorum. Görüşürüz. Evde. Ya da Ankamall'de bilmiyorum. Öyle yani, hadi bye. Ya ben Ankamall'deyim. Lego'mu aldım. Ama kırmızı Ferrari yoktu. Ben de Aston Martin almak zorunda kaldım. Gerçekten zorunda kaldım. Zorunda bırakıldım daha doğrusu. Ya ben kırmızı Ferrari istiyorum. Osman'a gidelim. Neyse onu hallederim ya. Siktir çıkıyorum ben. Eve gidiyorum ya. Of ya. Of ya. Neyse Allah'tan yeşil rengini sevdiğim için Aston Martin aldım. Yoksa Ferrari, ha Ferrari diyorum. Formula bir Akademi alacaktım da. Neyse Aston yeşil iyidir ya. Yeşil severiz. Neyse öyle. Neyse. Yine burada. Ay geldim eve. Trafik biraz vardı da. Orada. Ayakkabımı çıkartayım da kapının önünde bir de uğraşmayayım. Ben bağcıklarını açayım. I mean. Asansörde çıkarıp eve... Ay arabada böyle bağıra bağıra müzik söyledim. Boğazım ağrıdı resmen. Ne dedim size, Aston Martin aldığımı dedim mi? Ferrari bulamadım diye. Çok üzgünüm biraz. Öyle. Evet. <laughs> Çok heyecanlıyım. Şimdi ne yapıyoruz? Lego'muzu yapıyoruz. <laughs> Bayılırım ya. En sevdiğim şey neden masamda elma var? Lego yapalım. E şimdi TikTok'taki insanlar. Sizinle biraz konuşayım. TikTok'taki insanlar yapıştırıcı da kullanmış. O ne yapıştırıcıyla ne yapacağım? Çok heyecanlıyım. Öyle. Neyse bir yapıştırıcım var zaten ama ohum var. Super glue'um yok. Japon yapıştırıcısı galiba super glue olanlar da. Neyse. Hadi bay. Size hızlı çekim yaparım şöyle. Şöyle hızlı çekim yaparım size.
Bitti. Sonunda. Şimdi elim, yüzüm, üstüm, masam, her yerim uhu oldu. Neyse önemli değil. Araba bile her tarafı uhu oldu yani. Şimdi şöyle sallanacak. Allah'ım çok güzel oldu. Yeşil ya bir de. Yeşil rengini çok severim. Yani Aston Martin istemiyordum ama işte. Şimdi dur şimdi nasıl şöyle takıyorum. Şöyle takıyorum, şöyle çeviriyorum. Yani şöyle falan duruyor. Yani şöyle olması lazım. Bak. <gasps> Bakın. Anahtarlık kadar. Anahtar kadar. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Neyse. Bye. Günaydın. Cuma'dayız. Bugün de sınavım var ama ben şimdi süt almaya gidiyorum. <laughs> Ben niye her vlogumda süt almaya gidiyorum ya? Buranın ışığı da çok kötü. Açayım. Ha. Her vlogda süt almaya gidiyorum ya. Süt alacağım, geleceğim, hazırlanacağım, okula gideceğim. Sınavım var bugün yine. Yüzümü de yıkamamışım ya. Ay yüzümü yıkamayı unutmuşum. Neyse. Burayı keseriz. <laughs> Kimse öğrenmesin. <laughs> Öyle. Okula gideceğim. Bugün bilişim hukuku sınavım var. Of, hiç yine hiç çalışmadım. Kopyaya güveniyorum. Öyle yani. Görüşürüz. Mavinin elli tonu kombinimi gördünüz mü? Mavinin elli tonu gerçek. Ay saçım çok kötü. Taradım da düzelmedi. Açılsın açıl. Ay Manifest'in yeni albümü dün, yani bu gece yayınlandı. Yol boyu şimdi onu dinleyeceğim. Sonra arabadan inip okula yürürken de onu dinleyeceğim. Çünkü bir şaheser. Öyle böyle bir şarkı değil. Şarkılar değil. Neyse ben geç kalacağım. Selin mesaj attı çıktım diye. Ben hemen gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Geldim okula. Yol boyu hatta hala Manifest'in albümünü dinliyorum. En sevdiğim şarkısı Zehir oldu. Ve şu anda Zehir dinliyorum zaten. Neyse. Dün akşam biz Faruk'la, canım arkadaşımla, asla vloglarımı izlemeyen arkadaşımla Manifestival biletleri aldık. <gasps> Manifestival vlogu gelecek. Çok heyecanlıyım ya. Ama otuz otuz bir Ağustos. Yani. Neyse ben Selin'in yanına gideyim. Orada geri açarım. Hadi bye. Hello. Ee, biz çıktık sınavdan. Tabii size hiçbir şey çekmedim çünkü çıktık biraz dedikodu medikodu sohbet muhabbet. Şimdi eve gidiyorum. Çok açım. Elim ayağım esiyor. Aha ışık da yandı. Öyle. Süt, sabah süte gittim. Sizin haberiniz var süte gittiğimden de döndüğümden yok. <laughs> Cuma'ya gitmişlerdi diye kapalıydı. O yüzden şimdi yine gidiyorum. Ekmek falan alacağım. Öyle yani. Eve gidiyorum kısaca. Evde kapanışı yaparım bu haftanın. Part iki de haftaya cuma. Öyle yani. <clears throat> Ay durun, trafikteyim ya, oyalamayın beni hadi. Ben eve geldim. Sonunda. Sütçü yine kapalıydı. Sütçüye gittim. Ve geldim, bu kadar. Part iki dediğim gibi haftaya gelir, final haftası. <laughs> Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar.